Merhaba. Puff Daddy'nin federal mahkeme sürecini gün be gün takip ettiğimiz serimize hoş geldiniz. Ben Almila. Bugün yirmi yedinci gündeyiz. Bugün birçok açıdan inanılmaz değişik bir gün oldu. Ancak özellikle savunmanın, yani Diddy tarafının öyle bir hamlesi oldu ki bence bunu yıllarca konuşacak bile olabiliriz. Hepsini bizim için anlatacağım. İnanın çok sabırsızlanıyorum. Yargıç Arun Subramanian kürsüde yerini aldı. Bu sabah Homeland Security Investigations özel ajanı Joseph Cerciello'nun ifadesine devam edilmesi bekleniyor. Cerciello, savcılık tarafından hazırlanmış kanıt çizelgeleri hakkında konuşacak. İfade başlamadan önce avukatlar haftanın geri kalan planını konuştular. A B D Savcı Yardımcısı Maureen Comey, özel ajan Joseph Cerciello'nun ifadesinin salı sabahına kadar devam etmesini beklediğini söyledi. Savunma tarafının ise salı günü bazı delilleri mahkemeye sunduktan sonra dosyayı kapatması bekleniyor. Ve günün, belki de davanın en büyük haberini paylaşmak istiyorum sizinle. Savunma hiçbir tanık çağırmayacağını açıkladı. Yani Diddy için tanıklık yapmaya hiç kimse gelmeyecek duruşmaya, bunun ne anlama geldiğini bölümün sonunda konuşacağız. Avukatlar çarşamba sabahı talimat konferansı için bir araya gelmeyi planlıyor ve kapanış konuşmalarının da perşembe günü gerçekleşmesi bekleniyor. Bu bilgilendirmelerden sonra jüri salona çağrıldı ve jüri yerini aldığına göre biz de yerimizi alalım ve duruşmaya başlayalım. Homeland Security Investigations'ın özel ajanı Joseph Cerciello tanık kürsüsündeki yerini aldı. Savcı Maureen Comey sorgulamaya devam ediyor. Cerciello, Jane takma adını kullanan mağdurun diğer erkeklerle yer aldığı cinsel içerikli birkaç videonun özet çizelgede yer aldığını doğruladı. Cerciello, bu videoların toplamda birkaç saat uzunluğunda olduğunu söyledi. Ayrıca videolarda Diddy'nin de görüldüğünü belirtti. Şimdi jüri üyelerine bu videolardan yine bazı kesitler izletildi. Jüri kulaklıklar aracılığıyla sesleri de dinliyor. Videolar gizlilik kararıyla mühürlü olduğu için kamuoyunun ve basının erişimine kapalı. Jüri Kasım iki bin yirmi bir, Aralık iki bin yirmi bir, Şubat iki bin yirmi iki ve Ekim iki bin yirmi iki tarihlerine kaydedilmiş cinsel içerikli videolardan en az on üç kesit izledi. Jüri üyeleri toplamda on iki dakikadan fazla görüntü izledi. İlk video kesiti sırasında Diddy sandalyesine sürekli yer değiştiriyormuş ve Oldukça rahatsız görünüyormuş, sürekli etrafına bakınıyormuş. Videoların açık görüntüleri avukatların ekranlarında gösterilmediği için sadece videodaki sesleri dinleyebilmiş. Jüri videoları izlerken iç güvenlik soruşturmaları özel ajanı Cerciello, savcılık tarafından hazırlanmış bir özet çizelgeye atıfta bulundu. Bu çizelgede davada takma isimle ifade veren Jane'in diğer erkeklerle birlikte yer aldığı cinsel içerikli videolara yer verildiği belirtildi. Jüri videoları izlerken Cerciello ayrıca çizelgede jüriye gösterilmeyen başka cinsel içerikli videoların da yer aldığını söyledi. on yedi yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında yaklaşık elli adet cinsel içerikli video kaydedildiğini doğruladı. Cerciello, Diddy ile Jane'in on yedi on dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihlerinde New York City'ye yaptığı seyahate ilişkin kayıtları gösteren başka bir çizelgeyi jüriyle birlikte incelediğini söyledi. Çizelge Jane ile Sly adlı bir eğlendiricinin uçuş ve otel kayıtlarını içeriyor. Kayıtlarda Manhattan'daki Trump International Hotel'de yapılan otel konaklamaları yer alıyor. Jane'in seyahat masraflarının Bad Boy Ant adına kayıtlı bir kredi kartıyla ödendiği görülüyor. Ayrıca kayıtlarda Jane'in Sly'ın ulaşımını kendisinin ödediği ancak aynı zaman diliminde Diddy'nin hesap yöneticisi tarafından Jane'e beş bin dolar gönderildiği bilgisi yer alıyor. Yani aslında Diddy'nin hesabından Jane'e gönderiliyor para. Jane de ödemeleri gerçekleştiriyor. Seyahat düzenlemelerinin Diddy'nin seyahat yöneticisi tarafından yapıldığı da belgelerde yer alıyor. Jüri ayrıca yirmi dört yirmi altı Eylül iki bin yirmi üç tarihlerinde Miami'de gerçekleşen başka bir konaklamaya dair belgeleri de gördü. Kayıtlara göre bu otel rezervasyonu da Diddy'nin seyahat yöneticisinin kredi kartıyla yapıldı. Jane ve Sly için alınan gidiş dönüş uçak biletleri de aynı kredi kartıyla ödenmiş. Cerciello, Jane'in Eylül iki bin yirmi üçte Diddy ile New York City'de buluştuğu döneme ait başka bir özet çizelgedeki kayıtları inceledi. Cerciello ve A B D Savcı Yardımcısı Maureen Comey o dönemde gönderilen bazı mesajları birlikte okudu. Bu mesajların birçoğu daha önceki tanık ifadeleri sırasında da kayıtlara geçirilmişti. Mesajların bir kısmı Jane ile Diddy arasındaydı. Jane ilk başta Manhattan'a gitmek istemediğini, çünkü Diddy'nin otelde gece geçirmek istediğini bildiğini yazdı. Ancak Jane daha sonra fikrini değiştirerek seyahati planladı. Okunan diğer mesajlar Diddy'nin ekibi arasında yapılan seyahat ve otel düzenlemeleriyle ilgiliydi. Özet çizelgede aktarılan bir mesaj dizisinde Diddy'nin eskort servisi Cowboys for Angels'tan biriyle yazışarak bir eskort kiralama konusunda bilgi aldığı da yer aldı. Duruşmaya kısa bir ara verildi. Bu arada özellikle videoların oynatıldığı süre boyunca mahkeme salonunda tam bir sessizlik hakimmiş.
Jüri üyelerinin çoğu dikkatle izliyormuş videoları, ancak bazı anlarda iki jüri üyesinin gözlerinin kapattığı görülmüş. Davanın bu aşamasına geldiğimizde jüri toplamda en az kırk dakikalık cinsel içerikli video izlemiş durumda. Yargıç Arun Subramanian ve jüri üyeleri yerini aldı, sorgulamaya devam ediliyor. Cerciello on yedi on dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihleri arasında Diddy ve Jane'in New York City seyahatiyle ilgili mesajları incelemeye devam ediyor. Jüri, Diddy'nin Cowboys for Angels eskort servisine bağlı bir eğlendiriciye otel odasına ne zaman gelmesi gerektiğini bildirdiği mesajları gördü. Birkaç saat sonra aynı firmadan bir çalışan Diddy'ye hala altı yüz dolar borcu olduğunu yazdı. Diddy ise şu şekilde yanıt verdi. Haha, performans bile sergileyemedi. Çalışan Diddy'nin aslında adamın zamanına ödeme yaptığını açıkladı. Diddy ise çalışana nazik olmasını söyleyerek kendisinin uzun süredir müşteri olduğunu ekledi. Duruşmada gösterilen mesajlara göre Diddy bir erkek eskort ajansını o kadar sık kullanıyordu ki ajanstan kendisine uygulanan fiyatları arttırmayı bırakmalarını istedi. Daha bana artık zam yapmayın demiş resmen. Hatırlıyorsanız Cassie de bu, e, servisi kullandıklarından bahsetmişti. Aynı ismi vermişti. Sonunda ajans temsilcileri Diddy'ye fiyatları arttıranların şirket değil, bireysel eskortlar olduğunu bildirdi. Yani evet, fiyatları artıyor ama bu bizle ilgili değil, bu kişilerle alakalı bir şey demişler Diddy'ye. Jüri ayrıca Diddy'ye karşı suçlamada bulunanlardan biri olan Jane ile Sly arasındaki otel buluşmalarını koordine ettikleri mesajları da gördü. Bunun yanı sıra Diddy'nin eski asistanı Brandon Paul'un üç kişilik bir gruba serum ayarlamak için yaptığı yazışmaları da jüriye sundu. Bundan bahsetmişlerdi hatırlıyorsanız, bu işte otel geceleri, freak off, artık adına ne dersiniz deyin. Ondan sonra herkese böyle serumlar verildiğinden bahsediliyordu. Burada da Brandon Paul'un bir bölüm önce bütün ifadesini beraber incelediğimiz Brandon Paul'un serum ayarlamasını yaptığı görülen mesajlar jüriye gösterilmiş. Jüri Eylül iki bin yirmi üçün ilerleyen günlerine ait Diddy ile Christina Corum arasında geçen daha fazla mesajı da gördü. Sanırım o mesajı da çizmişler, attı. Aynen. Diddy Corum'a Chelsea adındaki bir kişiyi Miami'deki bir otelde tutmasını ve kendisiyle Jane'e başka bir otelde bir suite ayarlamasını söyledi. Chelsea'nin adını ilk defa duyuyoruz. Kendi ismimi, takma ismimi onu bile bilmiyorum şu anda ama Diddy'nin yaptığı plana göre Christina Corum bu Chelsea'yi başka bir otelde tutuyor. O arada Diddy Jane'le beraber başka bir otelde. Diddy, Jane otelden ayrıldıktan sonra Chelsea'nin otelden Miami'deki evine geçeceğini belirtti. Özet çizelgelerde ayrıca Diddy'nin seyahat yöneticisi tarafından Jane adına Miami'den Los Angeles'ta düzenlenen bir uçuş kaydına da yer verildi. Cerciello, sekiz on Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasındaki belgelere ilişkin incelemelerde bulundu. Belgelere göre Diddy, Jane'e mesaj atarak kendisini ve Paul'ü görüp görmek istemediğini sordu. Diddy daha sonra Paul'e mesaj atarak yaklaştığında haber vermesini istedi. Bu zaman diliminde Jane'in Atlanta'dan Los Angeles'a seyahat hakkında Sly'la mesajlaştığı görüldü. Diddy ise seyahat yöneticisine Sly için uçuş ve otel ayarlanması talimatı veriyordu. Jane ise daha sonra bu bilgileri Sly'a iletiyordu. Jüri Diddy ile Christina Corum arasındaki birçok mesajı da gördü. Bu mesajlar arasında Diddy'nin beş bin dolar nakit para istemesi ve Corum'un bebek yağı bırakıldığını bildirdiği yazışmalar da vardı. Sanırım zaten şurada Diddy'nin bebek yağını "Hey K K, I need more baby oil" diye yekten söylemiş, yazmış, talebini iletmiş Diddy. Bunun üzerine de Christina Corum'un da teslim edildi diye belirttiği mesajları da okunmuş jüriye. Savcılar özel ajanın ifadesi sırasında Diddy'nin freak-off'lar sırasında kendisi için hazırlanmalarını veya ihtiyaçlarını karşılamalarını istediği uzun bir malzeme listesi paylaştı. Bu listede bebek yağı, Astroglide, Hindistan cevizi suyu, sebze çorbası ve bir Apple T V sistemi bulunuyordu. Hayret, ketçap nasıl yok bu listede anlamadım. Ya da belki liste o kadar uzun ki bu kadarını özetlemişlerdir. Cerciello verdiği ifadede bugünlerde birkaç cinsel içerikli videonun kaydedildiğini söyledi. Ayrıca bu tarihlerde Jane'in Sly'a Cash App üzerinden ödeme gönderdiği ve Paul'ün hesaplarından birine yüklü miktarda nakit para yatırıldığı da belgelerde yer aldı. Jüri on dört Kasım iki bin yirmi bir civarına ait mesajları gördü. Bu mesajlarda Christina Corum, Diddy ve Jane için Los Angeles'ta bir otel rezervasyonu yapmıştı. Bir asistan odanın hazırlanması için oradayken Corum Diddy'ye mesaj attı. Günün ilerleyen saatlerinde Corum Diddy'ye otel aradı, Paul geliyor şeklinde mesaj gönderdi. Paul bu arada Diddy ve Jane'in otel geceleri sırasında Jane'le birlikte olmak üzere defalarca ödeme yaptığı bir kişi olmakla birlikte aynı zamanda Diddy'nin trainer'ı olarak da geçiyormuş. Bunu yeni öğrendik. Cerciello Ocak iki bin yirmi üç tarihine ait kayıtları inceledi. Savcılık Diddy ile Jane'in Los Angeles'ta gerçekleşen bir otel gecesi sırasında üç eğlendirici ağırladıklarını iddia ediyor. Kayıtlara göre Diddy, Jane'e bir sesli mesaj gönderdi. Hemen şimdi bana dokuz için bir çılgınlık ayarlamamı isteyip istemediğini söyle. Evet ya da hayır. Jane, Diddy'ye şu şekilde yanıt verdi. Evet, tamamdır. Ardından Jane'in yeni kıyafet almak için para istediği görüldü.
Daha sonra Diddy kayıtlar doğrultusunda bir sesli mesaj daha göndererek sana on beş bin dolar gönderdim dedi. Jüri üç eğlendirici için düzenlenen uçuş kayıtlarını da gördü. Kayıtlara göre Diddy bu kişilerden birini Cowboys for Angels adlı eskort servisi aracılığıyla ayarladı. Jane ise Cash App üzerinden buraya bin yüz dolar gönderdi ve Diddy'ye bunu ödeme kanıtı olarak gönder şeklinde mesaj attı. A B D Savcısı Yardımcısı Maureen Comey, özel ajan Joseph Cerciello'nun doğrudan sorgulamasını tamamladı. Duruşmaya öğle arası verildi. Öğle arasının ardından yargıç Arun Subramanian tekrar kürsüde ve özel ajan Joseph Cerciello'nun çapraz sorgusu Teny Geragos tarafından gerçekleştirilecek. Savunma avukatı Teny Geragos, Diddy'nin seyahat yönetim şirketine ait Eylül iki bin yirmi üç tarihli bir faturayı inceledi. Bu faturada Jane ve Sly'ın New York City seyahati için yapılan uçuş harcamaları da dahil olmak üzere çeşitli masraflar yer alıyordu. Faturada şu ifade yer alıyordu: Sean Combs için çeşitli harcamalar. Geragos faturada bu harcamaların Diddy'nin şahsı adına listelendiğine dikkat çekti. Yani herhangi bir şirketine ya da ticari varlığına değil, doğrudan kendisine ait olduğuna vurgu yaptı. Cerciello, özet çizelgede yer alan olayların çoğunun Diddy'nin Nisan iki bin yirmi üçte Jane'in yeni evinin kirasını ödemeye başlamasından önce gerçekleştiğini doğruladı. Ayrıca Cerciello, Jane ile Diddy'nin görüştüğü ancak özet çizelgelerde yer almayan zamanlarda olabileceğini kabul etti. Çapraz sorgu sırasında savunma avukatı Teny Geragos, Joseph Cerciello'nun savcılığın sorgusu sırasında değindiği sekiz on Kasım iki bin yirmi bir tarih aralığına odaklandı. Geragos, bu döneme ait ancak özet çizelgede yer almayan bazı mesajlara dikkat çekti. Bu mesajlardan birinde Diddy Jane'e kendisini ve Paul'ü görmek isteyip istemediğini sorduğunda Jane evet dedi. Başka mesajlarda ise Jane'in Sly'a açık cinsel içerikli mesajlar gönderdiği ve onu görmek istediğini yazdığı görüldü. Geragos jüriye on Kasım iki bin yirmi bir tarihli cinsel içerikli bir video kesiti daha izlettirdi. Jüri travmatize etmişler bugün bence. Aynı tarihe ait bir başka cinsel içerikli video kesiti de pazartesi günü erken saatlerde bu sefer savcılık tarafından izletilmişti. Jüri Aralık iki bin yirmi birde gerçekleşen iki ayrı buluşmaya ilişkin olarak Jane ve Sly'ın arasında geçen mesajları gördü. Bu mesajlarda Jane, Sly'dan kendisine ve Diddy'ye katılmasını istemişti. Buluşmalardan birinin ardından Jane, Sly'a şu mesajları yazdı. Senin bu kadar tatlı biri olman beni çok mutlu etti ve beni güzel hissettirdiğin için teşekkür ederim. Başka bir mesajda ise geri dönüşler yaşıyorum yazdı ve emojiler gönderdi. Jane Sly'a atıyor bu mesajları.
Duruşmaya bugünlük ara verildi. Savunma avukatı Teny Geragos, salı sabahı özel ajan Joseph Cerciello'ya yaklaşık bir saat on beş dakikalık ek sorusu kaldığını belirtti. Taraflar haftanın geri kalanına ilişkin lojistik planlamaları görüşüyor. Geragos her iki tarafında kapanış konuşmalarının yaklaşık dört saat süreceğini söyledi. Yani dört saatlik kapanış konuşmaları dinleyeceğiz. Her bir kelimesini iki tarafında oldukça çok merak ediyorum. Kapanış konuşmalarının cuma gününe sarkması muhtemel dediler. Ayrıca savunmanın kapanış konuşmasının ardından savcılığın karşı argüman sunma hakkı olacak. Duruşmanın bugününü değerlendirmeden önce arada başka bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Oprah Winfrey ve Bishop T D'nin bir açıklaması oldu Diddy ile ilgili. Oprah Winfrey biliyorsunuz inanılmaz büyük bir figür ve Diddy ile de röportajlarda, programlarda bir araya geldi, bilinen bir isimdi. Bishop T D Jakes kim? Onu bir anlatmak istiyorum bizim için. T D Jakes modern siyahi maneviyatının yüzü olarak kabul edilen bir figür. Asıl adı Thomas Dexter Jakes. Amerikalı bir vaiz, yazar, film yapımcısı ve girişimci. Özellikle Hristiyan dünyasına etkili bir lider olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz elli yedi doğumlu olan T D Jakes, Bishop yani Piskopos unvanına sahip. The Potter House, Texas, Dallas'ta bulunan devasa bir mega kilisenin piskoposu, yaklaşık otuz bin kişilik bir cemaate sahip. Gerçekten mega bir kiliseden bahsediyoruz. Genellikle duygusal, güçlü ve coşkulu hitabetiyle tanınıyor T D Jakes. Umut, ruhsal iyileşme, kişisel gelişim ve Tanrı'nın gücü temalarını işliyor. Bazı kitapları filmlere uyarlanmış. Ayrıca kendi adıyla yayın yapan televizyon programları olmuş ve Oprah Winfrey gibi ünlü isimlerle de birlikte çalışmıştır. Zaten birazdan izleteceğim konuşmada da ikisi beraberler. Bishop T D Jakes'in etkisini şöyle anlatayım. Başkanlarla, ünlülerle ve krallarla bile bir araya gelen bir isim. Fakat Bishop T D Jakes tüm bu gücünün zirvesindeyken bir anda emekliliğe ayrıldığını duyurdu. Cemaatin de hatta kızı ve damadına devretti. Her ne kadar bu emeklilik kararının sağlık sorunları ve yeni maceralar için alındığı söylense de insanlar tabii ki bunun altını kazımaya başladı. Çünkü bir anda bütün internette Bishop T D Jakes ve Diddy'nin fotoğrafları yayılmaya başladı. T D Jakes'in Diddy'nin partilerine katıldığı ve hatta Diddy'nin yakın çemberinin içinde olduğundan da bahsediliyor. Diddy'nin elli üçüncü doğum gününe katıldığı görüntüler de ortaya çıktı. Bu görüntülerin çıkması üzerine de Bishop T D Jakes çıkıp şöyle bir açıklama yaptı. Bu Diddy'nin elli üçüncü doğum günü için verilen parti. Burada işte Bishop T D Jakes var. Aynen de burada. Kim gitmedi ki bu partilere diye soracak olabilirsiniz ama bildiğimiz ünlülerle, bildiğimiz ünlülerin daha doğrusu bu partilere gitmesiyle tabii ki bir piskoposun bu partilere gitmesinin etkisi aynı olmuyor. Bu videolar çıktıktan sonra Bishop T D Jakes'in şu açıklaması oldu. Onu dinleyelim beraber.
That's why people get on my, my nerves talking about who you should be seen with. I do homeless shelters. I walk in prison ministries. I deal with murderers. I deal with rapists and killers because they're our children, our sons and our daughters.
Yani gördüğünüz gibi Diddy ile görüşmesine inanılmaz kamuoyundan gelen tepkilerden sonra böyle bir açıklama yapıyor Bishop. Benim kiminle görüştüğüme kim karar verecek diyor. Ben katillerle de görüşüyorum, suçlularla da görüşüyorum. Onlar da bizim kızlarımız, çocuklarımız gibi bir açıklama yapıyor. Fakat görüntü üstüne görüntü gelmesin Diddy ile beraber toplumdaki tepki giderek artmaya başladı. Burada tekrar bir aradalar gördüğünüz gibi Diddy ile. Bu arada asıl bombayı da Diddy'nin yapımcısı Lil Rod'u biliyorsunuz. O da Diddy tarafından, e, cinsel saldırıya uğradığını iddia ettiği bir dava açmıştı. Kesin davasından hemen sonra gelmişti. Bu dava dosyasının içerisinde o da T D Jakes'in adını geçiriyor. Şundan bahsediyor Lil Rod. Diyor ki Cassie'nin davası ortaya çıktıktan sonra Diddy kendi imajını düzeltebilmek için T D Jakes'le çalışmaya başladı, Bishop'la görünmeye başladı diyor. Yani bir P R çalışmasının parçası olarak ikisi birliktelerdi aslında diyor. Bundan bahsediyor Lil Rod kendi davasında. Dediğim gibi zaten tüm bu tantana tamamen, e, Diddy'nin davasının gittikçe büyüyeceği anlaşılınca T D Jakes'in görevde kalmasının bu kurduğu imparatorluğa zarar vereceği amacıyla emekliye ayrıldığı söyleniyordu. Şimdi gelelim günümüze. Dediğim gibi Oprah Winfrey ve Bishop T D Jakes beraber katıldıkları, hatta beraber düzenledikleri bir etkinlikte bir anda Diddy ile ilgili konuşmaya başladılar.
First of all, I have never been near a Puff party. Never been near. And, and, and anybody who knows me knows if there is a party, I'm the first one out.
Right, right.
I'm the first one out.
But people love salacious stories.
Yes.
They love salacious stories.
Yeah.
And you can tell them stories about you feeding those girls in South Africa and putting them in school.
Don't nobody care about that, right?
They don't want to hear about that at all.
Yeah.
If you tell them about Puffy's biceps, they want to follow you all the way around the world. And I think it's because we have become so engrossed in other people's lives to keep from having our own.
Mm.
I stopped by Puffy's house for thirty minutes to say happy birthday to him during the day at two o'clock with staff people, and out of that came a love affair and all kinds of stuff that I have never seen about.
You too?
Yes, yes.
Yes, you too.
To help spread it. Now, I'm almost seventy years old. What do I look like?
And um, I am a grandfather. What do I look like at this late date? You know, doing, but that's the kind of world that we're living in.
Öncelikle tabii ki Oprah Winfrey diyor ki ben tanıyanlar iyi bilir, bir parti olduğu zaman ilk ben o partiyi terk ederim diyor. Böyle bir açıklama yapıyor Puff Diddy'nin partileriyle ilgili. Bishop T D Jakes ise diyor ki ben diyor sadece bir öğlen saat ikide yirmi dakikalığına uğradım. Ona doğum günü dileklerini ilettim. Sonra da partiden ayrıldım diyor. Ama tabii işte insanlar aslında önemli olan şeylere dikkat etmiyor. Bunlara dikkat ediyor. Dedikoduları yayıyorlar. Halbuki işte bizim aramızda bir şey olmadı Diddy ile. Benim öyle bir samimiyetim yok. Böyle yirmi dakikalık bir şey olduğunu söylüyor. Fakat dediğim gibi sivil davalarda bahsedilen hiç de öyle değil. Bu arada özellikle Piskopos'un yani Bishop Jakes ile ilgili özel bir bölüm hazırlamayı düşünüyoruz. Eğer siz de ilginizi çekerse lütfen yorumlara yazın. Çünkü kendisine yöneltilen suçlamalar var. Burada şu ana kadar bahsettiğimiz şeyler bir suç teşkil etmiyor ama bunun haricinde Bishop'a yöneltilen suçlamalar var. Kendi cemaatinden bir çocuğu taciz ettiği iddiası var. Aynı zamanda Dwayne Youngblood Bishop Jakes'e yaklaşık kırk yıl önce cinsel suistimalde bulunduğu iddiasıyla suçlamada bulundu. Youngblood da bu arada bu suçlamada bulunan kişi de sabıkalı bir cinsel suçlu ve eski bir pastör. Çok değişik bir yere gidiyor konu. Biz böyle bu konuyla ilgili konuşmaya başladıkça baktık bir deliğin içine düşüyoruz. Gittikçe gidiyor konu, dallanıp budaklanıyor. Bu arada bu iddialar Ocak iki bin yirmi beşte daha da ciddiyet kazandı. Çünkü Dwayne Youngblood'un abisi altmış iki yaşındaki pastör Richard Edwin Youngblood da bir yeminli beyan, affidavit sunarak bin dokuz yüz seksen altı yılında Batı Virginia'da paylaştıkları bir otel konaklaması sırasında Bishop Jakes'in kendisine cinsel saldırıda bulunmaya çalıştığını iddia etti. Daha sonra üçüncü bir mağdur daha çıktı. Bunlar dediğim gibi geçtiğimiz birkaç ay içerisinde oldu ve yasal süreç daha şu an yeni başladı diyebilirim o yüzden. Bana soracak olursanız sıkı tutunun, beraber düşeceğimiz bir seri daha geliyor. Ama dediğim gibi tabii ki sizin yorumlarınız da önemli. Eğer merak ettiğiniz bir konuysa anlatmamı isterseniz biz hazırlamaktan büyük keyif alırız. Şimdi gelelim tekrar duruşmaya. Bunu yapmayacağım dedikçe yapmaya devam ediyorum. Bugün ben açıkçası duruşmaya dinlerken sürekli kafam ilk duyduğum şeyde kaldı. Yani Diddy tarafının savunmanın hiç tanık çağırmayacağı bilgisinde kaldım. Aslında savunmanın tanık çağırmaması olağan dışı bir durum, kabul edilmiyor. Neden? Çünkü aslında suçlamaları kanıtlama zorunluluğu hem de makul şüphenin ötesinde, yani beyond reasonable doubt'ın ötesinde ispatlama sorumluluğu tamamen savcılığa ait. Savunma hayır öyle olmadı, böyle oldu diye bir iddia atıp bunu da kanıtlamak zorunda değil. Savunma sadece savcılığın davasında yeterli şüpheyi yaratabilirse aslında işini yapmış sayılıyor. Şimdi bu davada savunmanın tanık çağırmayacak olması Diddy'nin avukatlarının savcılığın tanıklarına yönelttikleri çapraz sorgularla yeterli şüpheyi oluşturduklarına inandıkları anlamına gelebilir. yirmi yedi gündür biliyorsunuz tüm tanıklar, dinlediğimiz tüm tanıklar savcılığın tanıklarıydı ve savcılığın davasıydı dinlediğimiz. Savunma yaptıkları çapraz sorgularla örneğin Jane'e, Cassie'ye, Brandon Paul'e onların ifadelerine dair yeterli şüphe ve savcılığın davasına dair de yeterli şüphe oluşturduklarına inanıyorlarsa kendi tanıklarını çağırma gereği duymuyor olabilirler. Bunun bir sebebi bu olabilir. Ama aynı zamanda kendi davalarına yardımcı olacak hiçbir tanık bulamadıkları anlamına da gelebilir. Ben şöyle düşünüyorum, bir uzman tanık bile çağırmamaları, en azından savcılığın çağırdığı klinik psikoloğa karşı bile herhangi bir uzman tanık çağırmamış olmaları beni şaşırttı açıkçası. Biliyorsunuz davanın daha açılış konuşmalarında Diddy'nin avukatları müvekkillerinin zaman zaman şiddet uyguladığını kabul etse de mağdurları zorlamadığını savunmuşlardı. Biliyorsunuz Diddy'nin avukatları açılış konuşmalarından bugüne kadar hep şunu savundular. Evet, müvekkillerinin zaman zaman şiddet uyguladığını kabul ettiler ama mağdurları zorlamadığını savundular. Yani savunmaya göre kadınlar uzun süre boyunca ve isteyerek defalarca freak-off'lara ya da otel geceleri olarak tabir edilen cinsel birlikteliklere katıldılar. Savcılığın belki de en önemli tanığı olarak kabul edilen Cassie'nin de Diddy'ye gönderdiği birçok e-mail ve mesaj okundu hatırlıyorsanız. Bu tür buluşmalara katılmak istediğini belirten, onay veren mesajları vardı. Bugün de Jane'in işte önce tereddüt edip sonra evet dediği, sonrasında işte Jane'e para gönderildiği mesajlaşmaları okuduk. Ama tabii ki savunmanın tanık göstermeme kararı stratejik bir karar. Örneğin savunma jüriye savcılığın iddialarının zayıf olduğunu düşündürme amacıyla da bu karar vermiş olabilir. Yani bizim bu davaya tanık çağırma ihtiyacımız bile yok. Gördünüz zaten hani ortada bir dava bile yok. Bu mesajı da iletmek istiyor olabilirler jüriye. Tabii dediğim gibi diğer taraftan da tanık çağırmanın aleyhte ifade verilmesine yol açacağından da endişe duyuyor olabilirler. Peki Diddy tarafının bu kararı hakkında, bu bomba kararı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum yorumlarınızı. Sizce gerçekten savcılığın iddiasını yeteri kadar çürüttüklerini mi düşünüyorlar? Yani makul şüpheyi yarattıklarına mı inanıyorlar? Bu yüzden mi kimseyi çağırmadılar? Yoksa çağıracak kimseleri mi yoktu? Ya da bu davayı zaten kaybettiklerini düşünüp artık sadece temyize mi hazırlanıyorlar? Yorumlarınızı, hayır. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bana e-mail yoluyla ulaşabileceğinizi de hatırlatıyorum. yirmi sekizinci günde yani yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.